Ahmet ve canın mı sıkıldı? Benim aklıma güzel bir fikir geldi. Zeynep Ahsen ablanla seni robot yapalım mı? Robot yapalım mı sen? Robot olmak ister misin? Hadi bakalım yapalım. Yaşasın. Dört kere. Dur ablası. Yavaş. Aç bacaklarını. Evet. <laughs> hiç kıpırdama tamam mı anneciğim ablanla baban seni robot yapacak konuşabilirsin ama kıpırdama Anne, tamam evet. mı annem ne, yap ne yapıyoruz biz seni robot seviyor musun sen robotları anneciğim çok koydun oraya senin zeydim. robotun var mı peki Can var mı? Yep. Kafasını da yapacağız Şimdi biraz sonra ben evet, ben <laughs> like <ediyorum. Ben> <laughs> evet sen yapan kişisin şimdi Muhammed, kıpırdama anne, Kafanı da kıpırdatma. Evet. Muhammed Güven çok güzel arıyorsun. Arkadaşlar, babası ve ablası Muhammed Güven'i robot yapıyor. Mutlu musun Muhammed Güven? Acaba nasıl olacaksın? Bakalım. göreceğiz şimdi. Sadece kolları ve kafası kalmış. Şimdi... Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Buradan malzemeleri alıyoruz. Dur. Evet. Yeter Hatice'yle bahset. Getir oradan biraz daha. Mahmut <laughs> Güven. Mahmut Güven'e ben çok şekil bir şey yapacağım. Kız ne yapacaksın? Ne? <gülüyor> <gülüyor> Saçlı robot yapacakmış babası. Getir oradan. Sen de bunların üstüne koy şöyle yani. Evet tamam tamam tamam. tamam. Tamam bunları tamam getir babacık. Mahmut güven çok komik oldun. Baba sana saç yaptı. Tamam. Şimdi çok yavaş kalkması lazım babası. Dört, yavaş. Sen kalkma. Sen kalkacağım. Kucağıma. Şunlar burada da hemen bir Çok komik olmuş. <laughs> Muhammed Güven'in robot hali. Muhammed Güven. <laughs>